Merhaba arkadaşlar, bugün yeni video ile karşınızdayız. Bugün burnunuzdan nasıl bir şey çıkarırsınız? Ay burnum akıyor. Burnumda bir şey mi var? Yine akıyor. What? Arkadaşlar videoyu kesiyoruz, geliyoruz. Gelin biraz. Gelin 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 gelin, bunu görmeyin, bunu görmeyin, bunu görmeyin. Gelin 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 gelin. Gelin gelin. Ama Pablo, Pablo, Pablo. Şimdi yayını göreceksiniz. Kamerayı buna veriyor.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Kameraman benim, benim YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Dostum var, onun da kanalına abone olun. Tamam mı? Gelin size bir sihirbazlık numarası göstereceğim.
Şaka şaka.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir şey daha göstereyim mi? Burnumdan bir şey daha akıyor.
Ne akıyor?
What? Bu nasıl aktı ya?
Neyse. Arkadaşlar. Anlatayım. Sihirbazlık demeyelim, bir tane eldiven yapayım. Bazılarınız biliyordur.
Ben de yaptım.
Bunu yap. Bilmiyorlar. <laughs> Ne yapıyorlar? Bir dakika. Şunu şöyle. Bunu da böyle yaptık mı? Buradan geçiyoruz. Alın size eldiven.
Şimdi sen göster, ben yapıyorum. Böyle. Böyle, böyle.
Bir dakika, yine yapar mısın? Görmediler.
Doğru gittiğimi söyle. Doğru gidiyorum değil mi? Böyle.
Evet.
Böyle.
Tamam.
Neyse ben ters gidiyorum. Ama Pablo göstereyim duyun. Çıkar istersen. Bakın ayakkabım çok güzel değil mi?
Benim.
Onun çok kötü, benimki daha güzel çünkü açık. Yorumla, duy ve yan yana getir, yorumları yazın hangimizinki daha güzel. Bu taraf diyorsanız like atın, abone olun. Bu taraf diyorsanız
yorum yap.
Evet. Yorum yapmayın da gel gel.
Beğenin, beğenin.
Aha.
Beğenin daha çok.
Ne?
<laughs> Benim dedim.
Ne?
Allah. <laughs> Katil.
Çok
O yüzden ona hiçbir şey. Hiç.
Arkadaşlar ben çok çok
Gidiyoruz biz. <laughs>
ben çok çok ekmek bıçağı.
Pablo, Pablo.
Arkadaşlar bakmayın, bakın ben kaybolacağım.
Şego.
Görüyor musun? <laughs>
Bunu görüyor musunuz? Yiyoruz. <laughs> İzleyin şimdi. Hop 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 hop. İzleyin. Burada ayaklarını görmüyor olabilirsiniz. Ses çıkar. Tamam. Şimdi kayboluyor. Hoppa. <laughs> Sadece <laughs> buna vurdum. <laughs> Güzel şeyler size. Bakın isterseniz göstereyim aynada. Şöyle göstereyim. Şöyle nasıl havada duruyor ya.
Ben kesinlikle yokum.
<laughs>
Bakın.
Ha. Pablo.